Evet, başka bir oyunda bu sefer de Vander geldi. Nedense Vander gel gelince hiç mutlu olamıyorum. Ne zaman Vander gelse hep alt sıralarda bitiriyorum. Bakalım bugün bunu bozabilecek miyim? Bu büyüyü bozabilecek miyim? Vander'ın vereceği eklentiye göre hareket edeceğim. Umarım güzel bir eklentiyle başlarız. Evet, mavi geldi. Smith ve Ezreal var. Smith koyalım. Lux alalım bakalım buradan. Ezreal'a kenarda dursun. Eğer gold gelirse buradan direkt Vex'i alacağım. İleriyi de alacağım. Belki A C gideriz. Hiç belli olmaz. Hem Ezreal'la kenardayken eğer A C eklentisi falan düşürürsem üç A C ile başlarız direkt oyuna. Hmm. Kimya Baronu. Hadi bakalım. Kimya Baronu açabilir miyim ki şu an? Şu an bir tane Kimya Baronu karakterine ihtiyacım var. Hmm. Bir tane Renata bulmaya çalışalım. Şu an hatta direkt Ezreal'a Zyra'yı satıp acaba Renata mı bulmaya çalışsam diye düşünüyorum bakalım. Henüz oyun başı aramak hiç mantıklı değil tabii ki de. Sadece şansımı deneyeyim dedim bakalım. Evet. O zaman bir lose streak'e başlayalım biz. Ki lose streak alır mıyım bu karakterlerle bilmiyorum bu arada. Hani evet. Beni öldürmeyin. Dostum kusura bakma. Bu arkadaşımız ne yapmış? sekiz gold. Niye böyle yapmış ki acaba? O da mı lose streak'ten başlamak istiyor direkt? Şu an elimde Smith ve Renni var. Şu an aslında iyi de başladım. Sadece bir tane Renata bulsam Kimya Baron'u yavaş yavaş kasmaya başlarız. Pahalı iki karakteri de şu an elimde. Eklentinin. Tek Renata ile Singed lazım bakalım. Evet, Singed'ımız geldi. Direkt Kimya Baron'u yapalım şu şekilde. Bak sen de güle güle diyelim. Sizler de arkadaşlar bir kenara alalım sizleri de. Bakalım nasıl oynayabiliriz burayı. Burayı lose'layamayabiliriz bu arada. Evet. Geçenki oyuncu bizi çok bozdu çünkü. Ki Smash de burada Tristana'yı öldürecek sanırsam. Umarım rakibin Lux'ı bir iş çıkartır. Evet, tamam. Yoksa kimya baronu stackleyemeyebiliriz. Öyle bir sorunumuz var. Hemen stackleyelim bakalım buradan. İleriye koyup trollemeye çalışalım bakalım şu şekilde. Evet, hemen kaybedelim burayı. Hemen hemen hadi. Kimya baronu karakterleri aramaya devam edelim.
Burada bir kimya baronu karakterimiz Renata var. Bunu alalım. Ayrıca kemer var üzerinde. Mundo falan aldığımda hemen Warmog'unu yaparız. Gel bakayım Renata bana. Tamamdır. Şimdi Silco'ya Voltaic eşyasını bekleyeceğim. Biriktirmeyi. Umarım biriktirebilirim. Şu an eşyalar genel olarak tank üzerine oldukları için birazcık korkuyorum açıkçası ama bakalım. Şimdi geldi aşağıdan. Şu Warmog'u kenarda tutalım biz şimdi. Renata'yı koyalım. dört kimya baronu alalım. Sen git, sen git, sen de git. Başka kimya baronu giden yoktur umarım. Evet, büyücü var. Büyücü biraz güçlü ka- bize karşı ama bakalım. Şimdilik böyleyiz. Hadi bakalım. Şimdi üç lose streak'e de geldik. Tamamdır. Artık daha çok stack almaya başladık şükür ki. Oyun başı bizi bozan arkadaş biraz yordu ama. Lenny'i hemen kenardan alalım. Şimdi nereye kadar kaybedeceğim bilmiyorum. Volta iki kadar biriktirip sonrasında Silco bulmam gerekiyor. Eklenti sayesinde de çok fazla canım gitmeyecek. Silco'ya mücevher eldiveni ve Shojin yaparız. Elektrikli devir kılıcı Volta iki veririz. Sonrasına bakalım. Sevika falan arayacağız sonrasında daha. Buradan da Blue Streak'imizi devam ettirelim ve yüz kara market site'ine ulaştık. Evet, Save Shimmer diyelim burada. Evet, pa-, buradaki stacklerimizi save'lediğimiz için bize can ve gold geldi şu anda. Buradan Urgot alalım. Deney buff'ını da açarız böylece. Ardından bir Nunu, Mundo, Silco. Bu üçünü bulduğumuzda sorunumuz kalmaz da ben bunlara kaybetmeyeyim değil mi? Blue Streak'e gideceğiz tamam da hani bunlara kaybetmeyiz umarım. Evet, iyi ki Renata'nın oradaki erken öldü. Şimdi yay geldi, A P eşyası gelmedi yalnız, bu çok kötü. Çok kötü bir durum bu. Aman aman. Şu an birazcık fazla mı risk aldım acaba ben? Heh, tamamdır. Hemen bir büyü sopası. Tüh, büyü sopası gelmedi. Abi nasıl? Bir şey diyemiyorum şu anda ya. Neyse. Böyle devam edeceğiz. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Şimdi Urgot'umuz var. Smith'imiz var. Kimya balonunu beşleyemiyoruz. Bir elli altın üzerine çıkıp seviye verelim biraz. Oradan Silco aramaya da başlayalım yavaştan biz. E tabi o sırada da stack kasmaya devam. Buradan kırk beş stack'imizi alalım.
Evet, şu anki kartımız bakalım bize ne verecek. Bir tane eklenti kartı vardı. yirmi can veriyordu sanırsam. Artı bu tekerde erken çıkmamızı mı ne sağlıyordu? O gelirse onu alırım. Evet, üç kostluk şampiyon. Takımın can yeniler. dört eşyadan biri. Eşyayı seçebiliriz bu arada. Evet, üç kost şampiyonlarınız. Hayır diyeceğim. Evet, şimdi üç, e, bileşen eşya derken gerçekten bir şey diyemiyorum artık ya. Alalım bakalım hadi bunu. En azından adaletin eli yaparız. Sevika'ya falan veririz. Seviyeye basalım. Buradan Urgot koyalım. Yani gerçekten inanamıyorum. Bir şey de diyemiyorum şu anda. Büyü sopası vermemek için gerçekten oyun bana karşı diretiyor şu anda. Şimdi bir kritik eldiven daha alacağız. Eğer umarım büyü sopası alabilirsem tekerden direkt mücevheri de tamamlarım. Umarım alabilirim ki alacağımı da düşünüyorum. Çünkü canım çok az ve ilk, em, çıkan kişi ben olacağım sanırım eğer alttaki de kaybetmezse. Bakalım alttaki de kaybedecek mi? Evet, o da kaybetti. Umarım alabilirim büyü sopasını. Evet, Volta ikimiz gelmedi. O yüzden hemen paramızı tutalım. Urgot al, arama. Ay arama diyorum, özür dilerim. Seviye, seviye, seviye. Buradan bir Singed daha koyalım. Evet, kritik eşyası da elimize geldi. Umarım üç yüzde gelir. üç yüze geldi gibi alacağım direkt. Bu Trundle acaba bu eşyalarla ne kadar tank olabilir? Hem hasar hem tankı yan yana vermiş eşya olarak ama bilmiyorum. Evet, şu an biz en alta ineceğiz sanırım. Bu arkadaşımız beş fedai ile bu kadar düşmesi bilmiyorum. Çok geriye düşmedi mi sanki ya fedai ile? Umarım geri dönebilir. Onun için harbi üzüldüm şu anda. Evet, Heimerdinger'i direkt alacağım. Silco da yok zaten ortalıkta. İlk çıkan biz olduğumuz için biraz da şanslıyız. Hemen şöyle mücevher eldivenimizi de yapalım. Seviyemize vermeye devam. Şuradan mücevher eldivenimizi tamamlayalım. Yine bir kritik eldiveni elimize geçti. Buradan belki işte civa yapabiliriz. Ya da civa yaparız. Sevika'ya veririz. Böyle Sevika'da stun yemez. Artı mücevher eldiven vereceğim zaten. Ay mücevher eldiven diyorum. Adaletin eli vereceğim zaten Sevika'ya. Bir de buradan belki kanoslamış yapabiliriz. Tabi Sevika gelirse inşallah. Şu an çok can kaybettik. Umarım sorun yaşamayız. Hop, roketi değdik kafamıza. Şu an Renata falan da bir seviye. O biraz beni üzüyor. Şu an seviyelerini arttıramadım mesela.
Evet. Maalesef, maalesef gelmedi. Tutmaya devam. Yapabilecek bir şeyim yok. dört yüzde gelecek anlaşılan. Şöyle küçük bir aramalarımızı yapalım. Bu düşük seviye karakterlerimiz çünkü seviye atlayamadılar. Hemen şu Heimer'i satıp seviyeye verelim. Yani diyebilecek bir şeyim yok. Yapabilecek bir şeyim yok. Ne edeceğimi de bilmiyorum. Silco'yu da alabilirdim belki. Ama benim amacım bu Voltaic eşyasını almak ve maalesef vermedi. Şu an oyundan koptuk tamamıyla. Ki eğer dönebilirsek gerçekten bir mucize olur benim gözümde. O eklenti sayesinde ayaktayız bu arada şu anda da. dokuzdur kaybediyoruz maşallah. Hemen seviyemizi toplayıp artık Mundo, Silco falan arayalım lütfen. Koyalım karakteri. Hemen şunları şöyle alalım. Evet, Zoe ve Heimerdinger geldi. Şimdi faizi bozmak istemediğimden dolayı Zoe'yi blok, bloklamaya çalışmayacağım. Sanırım büyücü oynayan kişi, evet. Aslında Zoe'sini bloklasam çok güzel olur şu anda. Hemen tutalım Zoe'sini. Evet, bir kritik eldiveni daha geldi. Warwick geldi bu arada. Evet, bir mücevher eldivenimiz daha var. Bakalım. Evet, Renni geldi buradan. Warwick'i koyalım şöyle bir. Swain'i satalım. Sen gel bakalım ne vereceksin bize. Hmm. Klon mu? Şey mi? Bunu verelim. Hemen aramamıza başlayalım artık. Lütfen. Artık Silco'muzu aldık. Hemen şu şekilde Shojin'in mücevherini verelim. Hırsız eldivenini Warwick yapalım artık. Yapabilecek bir şeyim yok. Yavaş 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 oturtmaya başlayalım iyice her şeyi. Şimdi tank eşyalarını verecek bir Mundo'ya ihtiyacımız var. İyonik yapacağım buradan. Evet, bakalım Warwick beni zafere götürecek mi tek başına? Çok merak ediyorum şu anda. Şuna bak. Aman aman Warwick'e bak. Bir de baş melekli Warwick. Yani gerçekten yoktan adamı zorladık. Hiç yoktan adamı zorladık. Evet, dört yüzde oldu bu shimmer'ımızda. Umarım artık Volta iki alabilirim lütfen. Evet, takıma yirmi can kazanır diyor. beş kostluk şampiyon anomaliyi kopyala diyor. Şimdi anomali kopyalayıcı almayacağım. Mana veren bir anomali alacağım. Ve evet. Yani böyle yapacağız mecburi. İstediğimiz şey gelmedi.
Jayce ve Jinx verdi oyunda zaten. Hemen şuradan aramalarımızı hızlıca yapalım. Niye çalışmıyor D tuşu? Evet, D tuşu şu an çalışmıyor. Tuhaf bir şekilde. Evet, oyun bir tane bize maalesef ki Mundo atmıyor. Hemen şöyle tanklı o zaman bir Rennie'ye verelim şimdi biz. Evet, Warwick'in de eşyaları çok güzel şu anda. En köşeye koyalım. Renata arkaya gel. Smith sen şöyle dur. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi şu eşyalara hemen bakalım. Evet, şunu verelim. Şunu da verebilirim bu arada Silco'ya mücevher eldiveniyle beraber. Adaletin eli şimdilik Smith'te kalsın. Smith'i tutturabilirsem eğer. Smith neredesin Smith? Verdim. Evet, şu anda gücümüz artık yavaş yavaş başladı. Güzel güzel. Böyle devam edelim umarım. Urgot iki seviyede kalsın. Renata da iki seviyede kalsın. Onlara para harcamayalım ayrıyetten. Şu ejder pençesini alalım. Bunu Warwick'e vermedik değil mi biz alıp da? Neyse. Neyse. Hırsız eldiveni daha çok işimize yaradı şu anda. Evet. Şu an Mundo arayacağım tamamıyla. Parayı harcayacağım. Hiç çekinmeyeceğim bu konuda. Çünkü artık kaybedecek bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Haydi be Mundo. Haydi be Mundo. Tüh. Neyse. Hemen şu Silco'yu ayarlayalım biz. Buyur Silco. Buyur Silco. Buyur Silco. Shojin'i veremedim maalesef. Yapabilecek bir şeyim yok burada. Burada şunu şöyle yapalım. Smith'e de bunu verelim böylece. Bir kopyası oluşsun hemen. Ionic de sen al bakalım Singed. Zaten dört tane manyetiğim var. Hani eşya verme veya çıkarmak olsa bir sorunumuz yok. Bakalım rakibimizin o tankını alabilecek miyiz? Silcom'da iki seviye olursa belki oynayabilirim. Şu an deney güçlendirmesini açmak istiyorum bir an önce. Umarım açabilirim. Anomali de Silco'ya mana anomalisi olarak veririz. İşte öldürünce mana kazanırsın gibisinden. Şu an o yüzden para harcamayacağım. Evet, Sevika'mız da var. Sevika'yı da alırsak çok güzel olur. İşte bu. Okey, tamam. Tabi eşya olarak çok hoşuma gitmese de şu an Sevika. Sevika'yı elime almam yeterli şu anda. Bakalım kimi kaldırabiliriz buradan. Aslında Urgot'u kaldırabilirim. Sevika'yı koyabilirim. Böylece ım, altı kimya baronu oluruz. Hemen Rennie'yi alalım. Urgot çık bakalım, altı kimya baronu alalım.
Ee, Smith böyle kalsın. Smith şu an kaç hasar vuruyor bu arada? üç bin vuruyor. Acaba Sevika'ya versem o eşyalar nasıl olur? Sen şöyle adaletini al. Şunu vereceğim Smith'e. Şunu sana kanasamış yapalım. Aslında Titan'ın Azmi de yapabilirim şu anda. O yüzden dursun bakalım böyle bir. Titan'ın Azmi de yapabilirim şu an Sevika için. Birinci mi gelecek? Yok. Oyunu bilmiyorum diye birisi geldi. Kompu çok zayıf duruyor bu arada ama Hurdacı'dan aldığı bir kalkan var. Bakalım bize ne kadar sorun çıkartacak. Şu an Warwick ve Smith rakibi gerçekten delirtecek seviyede. Şuna bakar mısınız ya? Maşallah maşallah. O Warwick gerçekten çok büyük şans oldu bize. Şu birincinin durumu ne acaba? yedi büyücü yapmış. Ve Zoe'sini blokladığım için hala bir seviye Zoe'si onun. LeBlanc'ın asıl bloklayabilirmişim. Evet, şimdi mana şey alacağız Silco için. Evet, geldi. Hemencik geldi. Şimdi arama yapacağım. Malzahar geçiyoruz. Akali falan geçiyoruz o zaman, yapacak bir şeyimiz yok. Şu kopyayı hemen önde tutacağım ben. Hem burada kopyası var şu anda. Şimdi bakalım. Şimdi Warwick'in bu hırsız eldiveni ileride tamamen iki eşya verecek. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Şimdi Renata'yı da şöyle alalım bari de. Ortada tek başına kalmasın. Silikonun hasarı da güzel şu anda. Silikon hasarını da sevdim. Silco iki olursa umarım. Ki olmuş. Abo ben oyunu dalmışım gitmişim, hani Silikonun iki seviye olduğundan haberim yok. O kadar kaptırdım ki şu an kendimi, şu anki yaptığım geri dönüşe. Ki zaten kimya baronu bundan ibaret ama hani istediğim şey olmadığından dolayı dedim bunu. Şu an tamamıyla geri dönüşüme kaptırdığım için bir de erken sevika aldık. Hani bir tane de amblem olsa yedi kimya baronu olacak neredeyse. Evet, burayı da alabiliriz diye düşünüyorum. Ki Smith ve Warwick zaten arka taraflara saldıracak ki rakibimizin tankı da düştü. Tamamdır. Güzel. Oo, aman aman. O Jinx ne yaptı ya? <laughs> Ebedisi var mıydı o Jinx'in? Görmedim. Ben, ebedisi olsa belki beni ezebilirdi. Anlık çok korktum gerçekten bu arada. Evet. Hala bir Mundo'muz yok. Acaba Mundo'yu bloklayan falan mı var burada? Kız kardeşler eklentisi almış. Allah Allah, burada sadece random bloklanıyor benim. Mundo da görmüyorum ki. Neden gelmiyor acaba? Yeterince şansım mı yok?
Evet, buradan da bir tane şey, e, parayı büyük ihtimalle yine save'leyeceğim. Böylece can alacağım. Artı altın alacağım. Evet, o LeBlanc bende kalsın. Bir zırh eşyası güzel olurdu. Evet, geldi. Hemen şöyle Titan'ın azmi. Buyur Sevikacığım. Buradan da bunu yapmamıza gerek yok. Tamam. Evet, aramalarımıza başlayabiliriz. elli altındayız. Bu D tuşu niye çalışmıyor acaba şu anda? Bir neyse. Evet, şimdi çalışıyor D tuşu tuhaf bir şekilde. Hem artık seviyeye verebiliriz. Hatta şu an full seviye verip Mundo'yu bir koyayım ben. Ezici buff'ımız açılsın. Sonra Renni'den eşyalar alıp Mundo'ya verebiliriz. Renni üç olsaydı vermezdim. Renni üç olsaydı vermezdim ama şu an öyle bir derdim yok ve birinci geldi şu anda. Bakalım ne yapabileceğiz. Smith. Smith ve Warwick mi? Yok, Smith'in kopyası artı Warwick. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Arkaya arkaya vuruyorlar. Hem Smith hem Smith'in kopyası artı Smith üç seviye hem de Warwick giriyor arkaya. Evet, Renni Smith falan verdi. Hani tutalım parayı. Hemen öyle elimize de altınımızı alalım. Şimdi Mundo sen şöyle yanında dur. Şimdi şöyle yapacağız. Renni ile Mundo'yu yan yana tutacağım. Mundo sen şunu al. Şunu al. Sen şunu da al. Renni sen bunu da al. Artı kemeri de vereceğim Renni'ye. Renni'nin de tankını bozmak istemiyorum çünkü. Bu arena müziği de güzelmiş bu arada. Evet, Warwick'le Smith oradan başlıyorlar yavaş yavaş. Ortaya doğru geliyorlar. Gerçekten şu an çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Maalesef bir oyuncuyu da eledik. Şu an gerçekten şu Warwick Smith'leri izledikçe çok eğleniyorum. Silco da hasarı çok vuruyor artık. Shojin'in eksikliğini anomaliyle kapattık. Evet. LeBlanc'ini de blokluyoruz şu an adamın. Bakalım parayı tutacağım. Parayı tutacağım. elli altının üzerine çıkınca Mundo iki arayacağım. Sevika iki ararız. Renni üç ararız. dokuz seviyeye çıkınca Urgot kayar deney buff'ını açarız. Çok güzel gidiyor şu an her şey. Umarım ters bir şey olmaz. Umarım. Bench'in bir kenarında da LeBlanc duracak bakalım.
Daha önceden Kimya Baronu oynamamıştım. İşte lose streak'ten gidiyor, işte çok az cana düşüyor diye ama sanırım artık favori dizilimim olabilir. Gerçekten hani tabii çok şanslıydım şu anda. Warwick'in erken düşmesi çok iyi oldu ama Kimya Baronu'nun da geri dönüşünü izlemek çok zevkliymiş. Şuna bakar mısınız ya? Tabii diğer oyuncuların kompları, e, ileri oyunda çok düştü. İşte yedi seviye kalanlar falan derken. Bu arada bu kemeri veya gün ateşini alacağım ki sanırım ben gün ateşini alacağım buradan. Evet, buradan gün ateşini alacağım ben. LeBlanc'i aslında çalabilirdik. Şimdi kendisi gidip LeBlanc alacak derken adamın LeBlanc'ini blokladı. Yani şu an birinci sıradaki oyuncunun yerinde olmak istemezdim. Adam LeBlanc koyamıyor kompa. Evet, şöyle yapalım. Renne sen şunu sök. Buyur. Buyur ve buyur. Şimdi bu kemeri ne yapacağız bilmiyorum. Şu an dursun kenarda kemer. Urgot al, Mundo al. Arama, tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bu Morgana'yı satalım. altmış sekiz altında. Okey. Şimdi bu kemeri ne yaparız? Gerçekten bilmiyorum açıkçası şu an. Hadi Smich'e verelim. Smich sen bunu al. Birazcık daha dayan. Bakalım şimdi kim gelecek? Belki biz dokuz seviye olana kadar oyun bile bitebilir derken bu komp çok çok yüksek can oranı var. Bu ne? Acaba rakip Silco benim Smich'le Warwick'i düşürebilecek mi diyecektim. Warwick Silco'ya gitti Warwick. Abi çok tilt edici gerçekten. Sadece tankları kaldı ama tankların hasarı yetmeyecek ki öldürmeye. İnanılmaz tilt şu anda ve yetmiş altı altındayız. yetmiş altı altındayız. Evet, hemen dokuz seviyeye çıkalım buradan. Haydi bakalım. Urgot da girdi oyuna. Şu hazinemizi de alalım. Evet, deney olarak Warwick şuraya koyalım seni. Dur, özür diliyorum. Mundo orada kalsın. Warwick buradan mı başlasın? Bir şöyle bir şey deneyelim bakalım. Warwick orada nasıl olacak? Sanırım Sevika'yı da tank yapacağız bu gidişle ama. Hadi Sevika da tank dursun kenarda. Şu an Warwick'i buraya koydum. Bakalım Warwick bu güçlendirmeden nasıl bir sonuç alacak? Evet, her skor aldığında rakibi stunlayacak. Evet, Warwick oradan ilerleyebiliyor. Güzel, tamam. Kombu birazcık daha sağa yaklaştırırız. O zaman tam istediğim gibi olabilir. Şu an Warwick çünkü D P S'i sarkamadığı için kolayca. Evet, şu an lose mu alacağız? Aman aman, aman aman diyelim. Zorlandık, zorlandık. Oyuncu elendi, tamam. Tamam, oyuncu elendi. Okey.
Renni, Renni, Smith, Voltaic de geldi. Al hepsini. Şimdi Voltaic'i şöyle yapacağım. Al bakalım. Al bakalım. Şimdi buradan hangisini alalım? Bunu alalım. Bunu kime verelim? Şu an bunu düşünüyorum. Bunu kime verebilirim ki hasar verebilen? Şu an kimseye veremem. O zaman Urgot da dursun. <laughs> Yani verebilecek kimsem yok. Ve üzerine manyetiğim de yok sanırım. Evet, manyetik geldi. Tamam, Smith'e veririz. Artık elimizdeki karakterleri güçlendirmeye ve e, Mundo'yu iki seviye yapmaya bakalım. Evet, Mundo da iki seviye oldu. Buradan da bir adet Rabadon geldi. Statik ve dev katili geldi. Evet Smith, sen şunları bir al. Buyur bunu. Tamam mı? Sonra şöyle al. Şöyle kaç. Şunu al. Bir de bunu al bakalım. Runaan'ı kime veririz? Yani Runaan boşta kaldı şu anda. Al bakayım Urgot hadi. Kemeri de Since verelim. Hadi bakalım böyle oynayacağız. Warwick sola doğru yürüdü. Warwick istediğim yöne doğru yürüdü ve şu an stun ata ata atlaya atlaya. Aşırı eğleniyorum şu anda. Şu an hala kaybetme riskimiz var tabii ki de. Evet, kaybedeceğiz galiba. Abo. Aman aman kaybettik. Eyvah. Warwick şuraya geç bakalım. Smith şöyle dur. Sevika şöyle. Mundo'yu şöyle alacağız. Renni böyle duracak. Sevika en sağdan gelsin. Arkadaki deney güçlendirmesini kim kullanacak peki? Hmm. Warwick'i orada tutunca yetişemiyor çünkü hiçbir yere. Urgot iki geldi. Silco'yu alalım artık. Silco üçe gitti. Sevika'yı alalım. Evet, Sevika ikimiz geldi. Bakalım ne etki yaratabileceğim. Çok merak ediyorum şu anda. Smith'i satalım. Smith boşta duruyor. Ya da Urgot'a vereyim buff'ı bari dedim de. Hani bu üçüncü deney işime yaramıyor. Evet. Smith arkada oynamaya çalışıyor şu an ama rakibimizde düşman öldürdükçe artı rakibimizin karakterleri eşya alıyor ve bu bizi daha çok zorluyor şu anda. Hmm, ne yapacağım artık bilmiyorum. Rakibim çok güçlenmiş. Tüh. Çok güzel dönmüştük. Çok eğlendim. Birinci de olabilirdik ama işte büyücü kompunun gücü diyeceğim artık buraya kadar da. Elimden geldiğince en iyi şekilde oynadım. Hani bilmiyorum. Büyücü kompu gerçekten çok ağır kaçtı bize.